Şu an Çanakkale Gelibolu'dayız. Dostumuz şu an belli olmuyor ama şurada şu avucumla tuttuğum yer komple bir kitle. Oldukça da sert bir kitle. Bağlantılı mı değil mi onu bilmiyoruz. C T'den sonra belli olacak. Çocuğu teslim alıyoruz. Yine söylediğim gibi bir avuçtan büyük bir kitlesi var. Biraz çok hafif sıktığımda da çok sert olduğunu hissedebiliyorum. Çanakkale Gelibolu'dan aldığımız kızımız da şu an klinikteyiz. Şu kafasındaki tümörün büyüklüğünü görüyorsunuz. Bakın şöyle göstereyim. Bir avucumdan büyük. Şu an teslim edeceğiz.
Hem akciğerlerin temiz olduğuna emin olmak için hem de e, bu kitleyi biz cerrahi olarak alabilir miyiz? Alırsak nasıl bir ameliyat planlamamız gerekiyor bunu anlamak için e, birazdan e, bilgisayarlı tomografisini çekeceğiz. E, umarım operasyon şansı vardır. Umarım onun için yapacak bir şeylerimiz vardır. Tabii çok büyük bir kitle. E, ama tomografi sonucunda biraz daha netleşeceğini düşünüyorum. Evet, şimdi tom, çocuğumuzun bilgisayarlı tomografisini çektik. E, şimdi biliyorsunuz sol tarafta çok büyük bir tümör var. Bundan köken almış ve sol oksipital kemiği eritmiş kocaman bir tümörümüz var. Yani aslında bizim kafanın dışında o gördüğümüz dev boyutlu kitle buzdağının dışarıdan görünen kısmı. Esas dert burada. Benim bu kemiği kemikten bir parça çıkarıp oraya yapay bir kemik parçası koymam, bir mesh plaka ya da P M M A'den bir maddeyle beynini koruyacak şekilde bir ameliyat yapmam lazım. Oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldun sen. Tatlı bir şeysin ya. Çok mu korktun? Kıyamam sana. Nasıl güzelsin. Buyur. Çok kahraman. Benim bir tanem benim. Şşt, şşt. Bir tane uyandın mı sen? Uyandın mı? Çok güzel oldun sen. Çok güzel oldun. Çok güzel oldun. Aferin sana. Harika gözüküyorsun sen. Çok iyi gözüküyorsun. Süper gözüküyorsun. Aferin bebeğim. Aferin. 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 Harika gözüküyorsun. Tamam tamam tamam. tamam. Al. Oh. Çok iyi gözüküyorsun. Tamam tamam. Süpersin.
Süpersin. Gitti kocaman tümörün, gitti. Aferin. Tamam tamam, bir şey bir şey. Bir şey yok bir tanem. Aferin, çok iyi bir köpeksin sen.
Derneğimize bir ihbar geldi Gelibolu'dan. Bu ihbarda kafasında çok büyük bir şişlik olan bir köpekten bahsediliyordu. Hemen akabinde olay yerine hareket ettik İstanbul'dan yola çıkarak. Bahsedilen köpeği Gelibolu'da, Gelibolu merkezde tespit ettik. İstanbul'a getirdik. İstanbul'da yapılan tetkikler sonucunda kafasında çok ciddi bir tümör olduğu ortaya çıktı. Cerrahımız Ateş Bey, Ateş Barut, bir an önce operasyon geçirmesi gerektiğini söyledi. Dostumuz ameliyat oldu. Başarılı bir beyin ameliyatı geçirdi. Şu an klinikte tedavisi devam ediyor. Bu süreçten sonra da sahiplendirmesini yapacağız. Nakil işlemlerinde Pavgart ailesi bize destek oldu. Erkin Bey'le görüştük. Sahiplendirme süreci devam ediyor. Bu tarz vakaları görürseniz lütfen derneklerle iletişime geçin.